15 dakikamız başladı. Sarı konumuz iş güvenliği uzmanı Erdinç Günay bizimle beraber, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve yangın güvenliği uzmanı Esat Ersoy da geldi. Siz de hoş geldiniz. Şimdi Kartalkaya faciasından sonra dönüp çevremizdeki güvenlik önlemlerini kontrol etmeye başladık bir kez daha. Çünkü otel denetimleri de arttı. Hatta keşke zamanında olsaydı tabii, bunu yaşamadan denetimler yapılsaydı, canlar gitmeden olsaydı.
Evet.
Bir güvenlik kültürü eksiğimiz var sanki.
Çok çok doğru.
Öyle mi?
İş sağlığı güvenliği bir kültürdür aslında. Bu kültürü oluşturamadığımız zaman ne yaparsak yapalım kazaları önleyemiyoruz. Kartalkaya'da da bunun son örneğini yaşadık aslında.
Hı hı. Nereden kaynaklanıyor bu eksiklik, niye var?
Bu eksiklik aslında çocukluktan başlıyor, eğitimle devam ediyor ve yetişkin olarak iş hayatına atıldığında da bu kültürle büyümediği için dirençle karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Hatta iş sağlığı güvenliğine uymak sanki bir zayıflıkmış gibi de algılanıyor çalışanlar arasında.
Hı hı.
Sanki küçük düşürücüymüş, yani kendisini yetersiz görüyormuş gibi hissetmeye de başlıyor. Bunun çok somut örneklerini yaşıyoruz.
Mesela bir örnek verseniz.
Bunun aslında canlı bir örneğini vereyim.
Hı hı.
Adana Dört Yol'da bir dolum terminalinde terminal müdüresi hanımın anlattığı bir hikayeydi.
Hı hı.
Karşı tarafta da inşaat yapılıyor. İnşaatta da işçiler baretle çalışıyorlar. Ben de otoparka indiğim zaman arabama binmek için beni gördüğünde baretini çıkartıp arkasına saklıyor dedi. Yani bir erkek baret takıyor bir kadının karşısında. Bunu kendisine, bu yaşanmış canlı bir örnektir.
Çok ilginç.
Bize orada müdür hanımın anlattığı bir olaydı. O kendini zayıf algılıyor.
Yani kendini zayıf mı algılıyor?
Erkek adam baret mi takar?
Ya.
Bakın biz bunu bir fiil yaşayarak görmüş biriyim.
Çok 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 güzel bir örnek gerçekten bu. Tam dediğiniz aslında kültürün içine giriyor bu. Güvenlik kültürünün içine giren bir şey.
Aynen öyle. Bunun için anaokulunda, ilkokulda başlamamız lazım.
Hı hı.
İş sağlığı güvenliği biz 22-25 yaşına geldiği zaman bareti taktırmada, emniyet kemerini taktırmada dirençle karşılaşıyoruz. Çünkü o kültürle büyümemiş kişi. Ama ilkokulda başlamış olsa zaten oraya geldiğinde, ki bunun somut örneğini yurt dışındaki işte dizilerde, televizyonlarda eğer gördüğümüz, hepimizin izlediği bisiklet takan aile kaskını, dirsekliğini ve dizliğini takıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'de siz çocuğunuza bisikletle beraber kask, dizlik ve dirseklik aldığınızda akşamleyin de eğer zorla taktırırsanız parkta çocuk ağlayarak eve geliyor, ben bisikleti istemiyorum diyor. Niye diyorsunuz? Mahalledeki arkadaşlarım benimle alay etti. Sen işte bebek misin, zayıf mısın, niye bisiklet, kask taktın diye. Bu yapıyla büyüyen bir toplum ileride iş sağlığı güvenliğinde işte sonuç bu oluyor.
Evet, çok güzel örnekler oldu gerçekten bu her iki örnekte. Biri aslında çocuklar üzerinden, biri de belki de bilmiyorum biraz erkekler üzerinden onu biraz kendi erkek gücünü bazı önlemler almayı zayıflık olarak görüyor anladığımız kadarıyla.
Evet, evet, evet. Doğru. Evet.
O erk mantığı anlayabilmek zor gerçekten. Size yangınla ilgili şunları soracağım. Bu 78 kişi hayatını kaybetti. Birçok o ihmaller zinciri olduğunu biliyoruz. Hep de göreceğiz, konuşacağız. Bugün 11 gün artık bekliyoruz zaten soruşturmanın da gelişmesini. 11. gün. Şimdi en son yağ su döküldüğü için, suyla müdahale edildiği için yangının çıkış sebebi olarak bu belirtildi ama bu sadece tabii çıkış sebebi. Çünkü ondan sonra orada bir yangın tüpünün mutfakta olmadığı, yangın hortumunun olmadığı, yangın merdiveninin mimari yerinin tartışmalı olduğu, sonra yangın alarmının devre dışı olduğu, itfaiyenin yangından çok sonra arandığı gibi gibi ve tabii bütün bunların denetlenmemiş olması koca bir sorun. Hatalar zinciri nerede başlıyor sizce burada?
Şimdi burada ne yazık ki çoğunlukla aynı şeyi yaptığında göze batmıyorsun. Örnek veriyorum, bu tesisatların yılda 2 kez dönemsel bakımı yapılmalı. Ama kimse yapmadığında sen de yapmıyorsun ve göze batmıyorsun. Bence bizim en büyük sorunlarımızdan biri bu. Çünkü ben de denetimlere gidiyorum. Örneğin bir montajın yanlış olduğunu söylüyorum.
Hı hı.
Diyor ki ben 40 yıldır böyle yapıyorum bu montajı diyor.
Hı.
Diyorum ki standarta göre yapman lazım. Hani herkesin böyle yapması bir anlam ifade etmiyor.
Hı hı.
Yani ne yazık ki çoğunluğa uyduğunda göze batmıyorsun.
Evet. Şimdi biz aslında bu meseleyi konuşuyoruz ama şöyle bir çok uzağa gitmeden şimdi hatırlatacağım size, hemen hatırlayacaksınız. Adana Aladağ'da bir öğrenci yurdunda yangın çıktı. Orada da 11 çocuk yanlış hatırlamıyorsam hayatını kaybetti. Ve orada öğrenciler yangın merdiveninin önünde bulundular. Çünkü güvenlik ama başka bir güvenlik sebebiyle kapı kapalı. Yangın merdivenini kilitlemişler. Sonrasında orada başka şeyler de çıktı da PVC kaplanması gibi ya da işte elektrik şarterinin mesela sizin dediğiniz gibi güncellenmemesi, yenilenmemesi gibi değil mi? Böyle
Dönemsel bakım yapılmaması, bir de benim bildiğim şöyle. Orada PVC kapı varmış. Bu evde kullandığımız beyaz kapılar var ya.
Hı hı.
O PVC kapı kilitli değilmiş benim bildiğim. Ama sıcaklık nedeniyle, yani yangın yağmurlama tesisatı olmadığı için sıcaklık çok artmış ve o PVC kapı, yani o beyaz pimapen kapı dediğimiz genleşmiş ve o genişlediği için çocuklar açamamış. Yani kilitli değil diye ben duydum.
Bu Adana Aladağ'daki olayı diyorsunuz.
Evet.
Peki bir hatırlatma yapalım onunla ilgili de.
Burada tabii bir şekilde artık adalet, hak gibi kavramları da konuşuyoruz yangınlardan sonra. Orada da 14 sanık hakkında dava açılmıştı. 2016'da oldu olay, Kasım 2016'da. Ulaştığım bilgilere göre ve haberleri de şöyle bir taradım. Kasım 2018'de 2 yıl içinde tutuklu hiçbir sanık kalmadı davada. Bunu da bir hatırlatalım. Umarız artık bu son faciada böyle olmaz. Belki bunlardan da ders almak gerekiyordur. Peki yangın dedektörü hangi durumlarda devreye girer? Mesela sigara içildiği zaman tütün mamulü girer mi?
Şimdi aslında bir kişi bir adet sigara içtiği zaman öyle devreye giren bir şey değil. Biz çünkü deniyoruz. İnandıramıyorum çünkü insanları sigarada devreye girer diyorlar, koymayalım diyorlar.
Hı.
Denedik, bir kişi sigara içtiğinde alarm vermiyor. Hatta şu var, hani sen madem lüks otelsin,
Hı hı.
sigara dumanıyla yangın dumanı arasındaki farkı algılayabilen duman dedektörü var. Evet, 1,5 kat fiyatı ödüyorsun ama onun içinde bir algoritma var.
Hı.
Mesela sigara dumanı kesik kesiktir, örnek veriyorum. O kendi diyor ki bu sigara dumanı yangın değil, ben eminim diyor ve alarm vermiyor. Yani her şeyin çözümü var günümüzde.
Hı hı.
O yüzden duman dedektörü mutlaka takılmalı. Hatta başka çözüm de şu çözüm. Mesela biz şöyle ayarlıyoruz. Bu hani siren çalıyor ya yangın çıktığında.
Evet.
İki dedektör algıladığında siren çalsın diye ayarlıyoruz. Yanlış alarmı engellemek için. Çünkü bir kere yanlış alarm verdiğinde otel müdürü kapatıyor bütün duman dedektörü tesisatını. Fişini çekiyor. Biz o yüzden birçok binada iki adet duman dedektörü alarm verince sireni çaldırıyoruz.
Peki birçok yerde bu sulama yani su yangın yağmuru onun da kapalı olduğu, yani suyunun açık olmadığı birçok yerde gibi bilgiler var.
Yangın yağmurlama tesisatı.
Doğru mu? Mesela onu test ediyor musunuz? Hadi bir çalıştırın bakalım gerçekten suya bağlı mı bunlar diye.
Tabii ki ama bu dediğiniz birçok yerde geçerli, haklısınız. Vana kapalı ama şimdi teknolojide ve standartta şu var. Bir vana kapatıldığı zaman yangın algılama panelinde uyarı gözüküyor.
Hı.
Artık her şeyin çözümü var. Sen bu çözümü uyguladıysan zaten bir kişi kapattığı an senin güvenlik görevlin panel ekranında görüyor ve hangi vana olduğunu da görüyor.
Hı hı.
Yani günümüzde artık her şeyin teknolojik bir çözümü var. Standartta ve yönetmelikte de maddesi var. Ve bu yangın yağmurlama tesisatı da yanlışlıkla açılmaz. Nasıl duman dedektörünün siren çaldırmasını engelleyebiliyoruz yanlışlıkla?
Hı. Hı hı. Hı hı. Bunlar ne?
Bunlar yangın yağmurlama başlığı. Yani yangın yağmurlama tesisatında bunları kullanıyoruz. Ve bunlar bu kırmızı cam tüp 68 derece sıcaklığa geldiğinde açılıyor ve otomatik olarak su püskürtüyor.
Hı hı. Hı.
Ve bu yangın yönetmeliğine göre birçok yerde zaten zorunlu.
Peki. Aslında işte hep bunların hep olması gerekirdi. Şimdi biz dedik ya tedirgin oluyoruz diye buradan yola çıkarak. Şimdi alışveriş merkezinde, sinema salonunda, vapurda bunlar hep aklımıza geliyor. Nasıl önlemler olmalı bu toplu olan yerlerde?
Aslında bunlarla ilgili binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik kuralları koymuş. Fakat biz zaman içerisindeki gelişmelere uyum sağlayamıyoruz. AVM'lerle ilgili somut örneği aslında fragmanını izlediğimiz diyebileceğim 20 Nisan 2024 tarihindeki İstinye Park AVM'deki normal bir aracın, elektrikli değil, otoparktaki yanmasıyla gerçekleşen tabloda gördük bunu.
Hı hı. Duyduğum kadarıyla bir izdiham otoparkta.
Aynen. Öncelikle mağaza katlarındaki dumanın etkisiyle insanlar acil çıkış yollarını tam bulamadı ve cep telefonundan canlı yayın yapmaya başladılar. Hani olayın farkında olmadan.
Hmm.
Ama daha büyük tehlike ve bundan sonra işte fragman dememin sebebi de bu.
Hı hı.
İleride bir AVM'de bir şarj esnasında veya bir elektrikli aracın daha önceden altını bir mantara veya bir kaldırıma çarpması sonucu ki 24 saat içinde yanabiliyor, o anda yanmak zorunda değil elektrikli araç.
Hı hı.
Kapalı bir otoparkta çıkabilecek bir yangından sonra aracını almak için otoparka koşanlar, işte İstinye Park'ta bunu yaşadık.
Hı hı. Peki bir yere gittiğimizde yani böyle bir konser salonu da olabilir, sinema da olabilir. Ya biz vatandaş olarak ne yapalım? Yani acil çıkışlar neredeymiş diye önce bir ona mı bakalım? Ya da birine gidip sorsak, yani sorma, en son ne zaman denetlendiniz diye <laughs> cevap vermek zorunda mı bize? Vermezse ne yapalım?
Sorulduğu zaman zaten yönetimin cevap vermesi gerekir ama vatandaş olarak bunların hiçbirini bizim sormamıza dahi ihtiyacımız yok. Bir AVM'ye veya bir tiyatro salonuna veya bir konser alanına gittiğimiz zaman zaten kaçış yönlendirme levhaları, uyarı işaretleri bizim güvenliğimizi sağlayacak şekilde sürekli orada yönlendirmesini yapacaktır. Yani acil bir durumda tahliye edilmemizi sağlayacak yönlendirme levhalarını görebilir olmamız lazım. Onların iptal edilmemiş, kapatılmamış, ışıkların kesilmemiş olması lazım. Acil çıkış kapılarının kesinlikle kilitli olmaması lazım. Birçok AVM'de acil çıkış kapılarının kilitli olduğunu görüyoruz veya
Yani içeriden çıkılabilir, dışarıdan girilemez bir kapı modeli var ve ondan olması lazım değil mi?
tabii ki aslında push bar'la bastığınız zaman rahatlıkla kaçış yönüne sizi götürmesi lazım.
Evet.
Ama İstanbul ili Avrupa'nın en fazla gökdelenine sahip şehri.
Gökdelende sahi nasıl oluyor?
Gökte 51,5 metreden yüksek yapılarda akıllı bina deriz. Yangın güvenliği kendiliğinden sağlanması lazım.
Hı hı.
Zaten itfaiye eliyle dışarıdan siz buralara müdahale edemezsiniz. Çünkü itfaiyeyle en fazla ulaşabileceğiniz mesafe 65 metredir.
Hı.
Ama bizim 150 metrenin üstünde bina sayımız oldukça fazla.
Hı hı.
Ve 500'e yakın İstanbul'da gökdelen bulunmakta. Bunlarla ilgili o binaların yangın güvenliğinin kesinlikle iptal edilmemesi, en ufak bir arızanın oluşmasını engellememiz lazım. Ama birçoğunda acil çıkış kapılarının deforme olduğunu, çalışmadığını, sigara içmek amacıyla plazalarda özellikle beyaz yakalıların sigara içmek amacıyla oralardaki kapıların dillerine karton veya koli bandıyla iptal ettiklerini, kapı kasalarının oturmadığını, sürttüğünü veya kollarının kırıldığını görüyoruz. Aslında bu ölüme meydan okumaktır. Çünkü o binalarda pozitif basınçlandırma yapılır. Yani siz acil çıkış kapısına girdiğiniz andan itibaren isterseniz 30. katta olun, güvendesiniz demektir. Eğer sistem çalışırsa. Ama basınçlandırmayı iptal ederseniz, kapıları iptal ederseniz ki Kartalkaya'daki faciada da zaten yangın kapısının en üste kadar, yukarıya kadar zehirli gazı ve alevi çıkartması sonucu çatının yanmasına sebebiyet verdi. Yoksa 4. kattaki yangının normalde çatıya çıkması beklenmez o kadar kısa süre içerisinde. Siz yangın kompartımanlarını iptal ederseniz, devre dışı bırakırsanız, yangın güvenliğini ortadan kaldırırsanız bu tür facialara açık halde çalışırız. O yüzden de bizim özellikle yüksek binalarda, gökdelenlerde, AVM'lerde, konser salonlarında bu tür bu yine sağlığı güvenin kültürüne geliyoruz aslında. Mesela bir yerde bir konser verilecekse veya bir tiyatro oynanacaksa en başta oradaki spikerin veya yönetmenin program boyunca tatbikat yapılmayacağını, acil çıkış kapılarının aynı uçaktaki gibi nasıl her uçağa bindiğimizde bizi yönlendirir, gösterir.
Değil mi?
Her bu tür etkinlikte 1000 kişi, 2000 kişinin çağrıldığı bir konser salonunda siz direkt hemen programa başlıyorsunuz. Aslında ilk başta ilk bir 10 saniye bilgilendirme yapmak lazım. Otellerde de aynısını yapmak lazım.
Peki.
Bir örnek anlatayım. Bundan yıllar önce Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir psikiyatri kongresinde o dönemin favori hocalarını bir araya getiren bir konuşmada 250 kişilik salonda 300-320 kişiydik. Yani 70 kişi de kenarlarda oturuyordu.
Hı hı.
Oturum başladı. Bir süre sonra yangın departmanı <laughs> baskın yaptı salona.
Salon.
Dedi ki durdurdular şeyi ve insanlar istiyor, o hocaları çok dinlemek istiyorlar. Böyle devam edemezsiniz dediler. Ama olurdu olmazdı, ne olacak bir şey yok işte başladık filan diye itirazlar geldi. Hayır dediler. Kapattılar oturumu. Paneli iptal ettiler. Yani bir 350 kişi orada, 350 kişi de dışarıda bekliyor. Biz bu şartlarda sizi herhangi bir yangın olması durumunda tahliye edemeyiz ve o yüzden bunu iptal ediyoruz dediler.
İşte olması gereken.
Mesele bizim toplumsal vurdum duymazlığımız. Yani mesele evet kurumlar mutlaka tedbirlerini almalı ve biz bunların ısrarla takipçisi olmalıyız ama Biz emniyet şeritlerini kapatan da biziz. Scooterlar her tarafta değil mi İstanbul'da? Scooterlara gençlerin kaskla bindiğini görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Motosikletlere, bisikletlere kaskla binen insan daha az. Yani bize bir şey olmaz, vurdum duymazlığından vazgeçmemiz lazım. Bir toplumsal hastalık gibi bu.
Evet, kural uygulayıcıların da belki daha katı davranması lazım.
Muhakkak.
Evet.